Merhaba arkadaşlar.
Hadi abi.
Bugün Fenerbahçe Feyenoord maçı Şampiyonlar Ligi ön elemesi kadro değerlendirmesi yapacağız. Fenerbahçe'nin maç değerlendirmesi hakkında konuşacağız. Konuklarımız Mustafa Yıldırım ve Serhat Şimşek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Abi bugün e, kadro değerlendirmesi yapacağız. Maçını, Fenerbahçe'nin kadrosunu. Yani herhangi gözünüze çarpan veyahut da bugün neden yok dediğiniz biri var mı?
Ya ilk on bir iyi aslında da bazı tercihler, bak kale İrfan Can'ı almış.
Yani Livakovic tercih etmemiş.
Nelson oynatmamış. Büyük. Livakovic tercih etmemiş.
Mert Müldür gene abi dönüyor dolaşıyor gene oynuyor. Sabri'ye dönmeye başladı ya. Serhat Hocam bu konu.
Büyük ihtimal Nelson antrenman görmedi diye tercih etmedi ya.
Yani ama o da doğru. Daha yeni geldi adam. Muhtemelen takımında da belki kamp kadrosuna katılmadı hiç. Yani çok hazırlıksız geldi. Makul. Ama en önemlisi Jhon Duran En-Nesyri.
Heh, ben de onu diyeceğim. Yani Jhon Duran geçen maç sanırım oynadı. Bir kırk beş dakikada orası oynadı.
Hazırlık maçlarında oynadı neredeyse hepsinde.
İzle, izleyebilmiştik. Evet. Yani bu maça neden oynamadı sizce?
Bence yine mantıklı En-Nesyri ya.
Serhat Hocam. Ya bence de ki
Ya ben şey o- şey o- olabilir diye düşünmüştüm. Bu maçta hani çift forvet e, Jhon Du- Duran artı En-Nesyri olabilir diye düşünmüştüm.
ama muhtemelen maçı tutmak istedi.
Ama deplasmanda oynuyor.
Evet evet maçı tutmak istedi. Orta sahada eksilmek istemedi.
Deplas, evet.
Çünkü Szymański Amrabat'tan birini kesmesi gerekecek o zaman. O zaman orta sahaya çok eksik kalabilirdi. Yani bir de çok uyumlu ikili değil En-Nesyri. Ve bir de bir soru daha. Talisca sakat olmasaydı oynar mıydı?
Oynardı.
Ya ama hazırlık maçlarının yıldızı Szymański.
Evet, o zaman e, Szymański hak etti bence burada on bir başlamayı.
Yani Talisca'nın sakatlığı da üzerine denk gelmiş o zaman.
Yani kesinlikle. Yani ileride rotasyon tabii ki de olur ikisine göre ama şu anda hazırlık maçlarından sonra Szymański'nin oynaması bence daha mantıklı.
Yedeklerinize, yedeklere baksanıza orta saha yok. Bir tek Bartu var.
Evet. Aynen öyle. O orta sahası Fener'in şu anda değiştirebileceği Bartu var sadece. Yani bu şeye alınmayanlar, kadroya alınmayanlar hakkında ne düşünüyorsun Serhat Hocam? İsmail Yüksek kadroya alınmamış. Ee, Avrupa Ligi'ne yazılmayan isimlerde Mert Hakan Yandaş, Cengiz Ünder, Becao, Diego Carlos, Mimovic.
İs- Hmm.
Diego Carlos şaşırtıcı sadece bence.
Yani e, abi Cengiz Ünder de demek ki düşünmüyor kadroda hiç.
Abi kötüler ya. Cengiz kötü. İsmail hadi sakatlıktan döndü. Bu, bu şeye yazmayabilir. Bir dahaki kalırsak falan yazar da. Belki yazar.
Hı hı. Yo, yo, o Avrupa Ligi'nde yazılı bu maç kadroda yok.
Ama ha, işte sakatlıktan döndü falan diye yapmıştır da.
Yani zaten
Ama Cengiz'i yazmaması mantıklı. B K B K işte. Yani
Necip Necip işte benzedi oğlum.
Peki e, zaten hani orta saha derinliği yok. Mert Hakan Yan- Yandaş'ı da e, şey almamış. Statü gereği e, yok.
Bence de bu evet evet.
Yani en azından zaten orta saha derinliği olmayan bir takımda e, en azından hadi oynatmayacaksan bile o adamı değerlendirmeyi düşünebilirsin bence.
Bence de en azından birkaç maçlık yazıp sonra yani nasıl olsa bir tu- üst tura çıktığın zaman falan muhtemelen değiştirme hakkı veriyorlar sana.
Mourinho açısından düşün, baktığım zaman.
Yani Mert Hakan'ı geri değiştirebilirdim bence şu anda yazıp ben de aynı fikirdeyim.
Kesinlikle yani. Çünkü orta sahada bir derinliğin yok şu an için.
size şunu söyleyeyim. İşin kötü gitmesinde kötü giderse iş Bartu'yu alır. Yine kötü giderse Duran alır, çift forvete döner.
Abi, Bartu neyi değiştirebilir ki bunu?
Muhtemelen. Ya şu olabilir bence.
Hayır yani oyuncu değişikliği için.
Za-
Yani.
Evet. Yani üç üç orta saha e, en kötü ihtimal orta sahayı hani değiştirmek yerine orta sahayı ikiliye döndürüp çift forvet olabilir maçın ilerleyen dakikalarında.
Yapacağı şeyi söyleyeyim mi? Orta sahadan bir kişiyi alır. Djiku'yu ön numara gibi. Bak orta sahadan bir kişiyi çıkarır. Djiku'yu sokar.
<laughs>
Yapar bunu Mourinho yapar.
Evet, olabilir.
Abi o o da
Peki Feyenoord Feyenoord'la alakalı ne düşünüyorsunuz abi?
ya Feyenoord değil direkt e, yani şey konuşalım. Fener bu turu geçer mi?
Yok, Feyenoord'la konuşabiliriz.
İnşallah.
Ya bence ya inşallah ben de mesela şu anda Fener, Fenerbahçe'nin bu turu atlaması için yüzde altmış veriyorum Fenerbahçe'ye. Ama Feyenoord'un da hani hafife alınacak bir takım olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, kadrosunda iyi isimler var. Mesela Steijn var orta sahada. E, geçen sene Twente'de oynamış.
on numaraları zaten en değerli oyuncuları.
E, aynen on numaraları. Geçen sene Twente'de mükemmel bir sezon geçirmiş bir adam. Yani kırk maçta e, kaç golü var? Yanlış hatırlamıyorsam kırk, kırk sekiz maçta otuz bir gol sekiz asist oynamış bu adam.
Ya Hollanda Hollanda Ligi istatistik, istatistikleri biraz şişirilmiş bence. Yani çok çok de,
yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında. Bak oyunculara bak ya.
Evet.
dengesiz çok dengesiz zayıf takımlar var. Çıkıyorlar yedi sekiz atıyorlar rahat rahat.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani onun
Şu
Tabii ki.
için
adamı merak ediyorum. Leo, Leo var ya on dokuz yaşında.
evet.
Sol kanat.
Ha, Şak'ta Beşiktaş'a ne yaptı? Shakhtar'ın on dokuz on sekiz yaşındaki çocuğu sağ kanatları.
Ya evet. Ya ben orta sahasının, Feyenoord'un orta sahasının güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu Koreli bir çocuk var, Byung Hwang.
Yani
O da mesela geçen sezon iyi bir sezon geçirdi.
Evet.
O adam da çok iyi ve Timber var. Yani orta saha üçlüsü, yani ofansif orta saha Stein var.
Çok dinamik.
Aynen öyle. E, Beyon var, Koreli ve Timber. Yani bu üçü bence orta saha e, Feyenoord'un güçlü olan yanı. Hani forveti hücumuyla ve e, defansıyla alakalı çok fazla bir bilgim yok. Ama orta sahasının güçlü olduğunu düşünüyorum.
Ya dinamik genç oyunculardan kurulu.
Yani.
Her yere basıp ısırıyorlar. Atağa giderken de on kişi gidiyorlar. Savunma yaparken de on kişi. Yani maç başlamadan önce bence de favori Fenerbahçe ama maç başladıktan sonra fikirlerimiz değişebilir.
E, ve bu tabii ki kesinlikle. Kesinlikle. Kağıt üstünde kesinlikle Fenerbahçe'nin favori olduğunu düşünüyorum. Hem kadro değeri açısından hem yani her şey açısından Fenerbahçe'nin güçlü olduğunu düşünüyorum. Ve Fenerbahçe'nin yüzde altmış turu geçebileceğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Ama ben
Zahmet olmazsa geçsinler ya.
İnşallah inşallah. Ama ama şu da bir gerçek yani Hollanda takımları her zaman için Galatasaray'a da Fenerbahçe'ye de Beşiktaş'a da ters gelmiştir. Yani bu güçle alakalı bir şey de olmuyor bazen.
abi daha geçen sene Fenerbahçe'de Galatasaray'da karşılaştı. Abi adamların dediğin gibi isme şeye oyuncuya benzer oyuncuları yok. Geliyor tak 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 atıyor sana yani.
İşte aynen öyle.
Ne olduğunu anlayamıyoruz.
Yani bu
Sistem sistem.
Bunun için muhtemelen ben fikrimi maç başlayınca söyleyeceğim. Ama bence Feyenoord oradaki maçı Feyenoord bence kazanır.
tabii ki maçı
Fenerbahçe muhtemelen ilk maçta yenilir.
ya tur için ben de Fenerbahçe'yi önde görüyorum ama bu maç biraz daha e, bana göre de ortada gibi duruyor ama inşallah öyle olmaz.
Ev sahibi avantajıyla bence Fenerbahçe bu maçı kazanır. Çünkü Fenerbahçe'nin dediğimiz gibi kadrosunda çok oynayacak şey de yok. Yedeklerinde hani atayım da oynasın diyecek adamı yok. Herhangi bir değişikliğe de gidemeyecek yani. Orta sahası zaten dar.
Evet.
Yani yorulan adamı değiştiremeyecek orta sahada ya. Yani Fred'i çıkarsın.
Evet.
Bartu bunu hiçbir işini yapmaz. Szymański'yi çıkarsan çift forvete dönmen lazım. Yani eli de dar. Fenerbahçe savunma hattı iyi oldu ama savunma hattı iyi ama Fenerbahçe'ye ileri oyuncusu lazım.
Bir de sezonun ilk maçı yani.
Çok fazla ileri oyuncusu lazım.
Ya bir de Muhammed sezonun ilk maçı yani. Ko- yani tamam antrenman yapıyorlar ama maç kondisyonu olarak ilk maç düşün.
Evet, bir de yüklemeyi çok yapıyorlar kanka. Daha çok zor oluyor maçlar.
Evet.
Bu adamlar çünkü daha bu yedikleri antrenmandan, kamptan iki üç ay sonra bunun etkilerini görüyorlar, açılıyorlar. Şu an bu kampı yedikleri ilk zamanlar bakalım ama Mourinho var yani. Onu da düşünsün artık. Koskoca Mourinho. The Special One.
Yani göreceğiz koskoca
İyi arkadaşlar, tamamdır. Fenerbahçe maçının analizini kapatıyoruz.
<laughs> Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz.
İyi akşamlar.
İnşallah e, maç sonunda mutlu bir şekilde devam ederiz diyelim.
İnşallah.
İnşallah.
Aynen öyle. Maç sonunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
İyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar.